Müzemizin öğrencisisiniz değil mi?
Evet.
İlk dönemlerde.
Evet.
İki sınıf birlikte demiştiniz zannediyorum.
Evet. Evet.
Yerleşim nasıldı burada?
Şöyle sıralarımız böyleydi. Şöyle burada da sıralar vardı.
Hı hı.
Büyük bir sınıf zaten.
Isınma sobayla mı?
Soba. Soba.
Değil mi? Her sınıfta vardı zannediyorum.
Evet, vardı, vardı her sınıf.
Ne kadar güzel sizin için.
Çok, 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 yani çok güzel geçti benim buradaki yıllarım. Çok şükür. Öğretmenlerimiz çok iyiydi.
Müzeyi bu haliyle beğendiniz mi?
Çok, çok mükemmel. Allah daim etsin. Kim yaptırdıysa, emeği geçtiyse ellerine sağlık. Böyle sanki kullanılmamış gibi. Maşallah.